Aklını alırım vallahi. Oho. Lan orada. Keskin susturucu da varmış. İyi. Şuraya atlayalım biz de. Bakayım buradan vurabiliyoruz mu? İki araba mı gelmişler lan? Oğlum insan korkup kaçar mı bu kadar da ya? İki araba adam var orada lan. Tabii kaçmamalı bence de. Çok kıyak oynuyorum be. Vallahi çok kıyak oynuyorum ya. Bunda beş elli altı yok yalnız. Mermi bitti, ne olacak? Nerede bu? Evde misin oğlum? Sen kesin evdesindir ha. Moruk yalnız efsane oynamıyor muyum ya? Uzun şarjör de yok ha. Bak hepsini öldürdüm ya, korkudan inemiyor ha. Elemanı gördüm orada bak. Yiyorsa in.
Bak kesiyor, sağ solu kesiyor bak, görüyor musun? Oğlum bir takım adam geldiniz. Hepinizi patlatacağım şimdi. Rezil oldunuz ya. Bir de airdrop falan almışlar ha bunlar. Bu tarafa gideceksin. Mecbur arabalara geleceksin. Bunların birinde A V M vardır, o yüzden bekliyorum. Bak bilerek bilerek koşmuyorum. Salak. Yok. Ha bak bu bot olmayabilir. Gel hadi. Hadi be. Ama çok geç kardeşim. Buradan çıkamazsın. Oba. Çıldırıyoruz. Çok çılgın oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. O ne lan? Şuradaki de mi bot? Ha bak bu bot değil. Bu da bot değil. Hemen çık. Çık seni alayım hadi. Benim kilimi çaldın bak. Onu güzel yaraladım aslında. Bir enerji basıp içeri dalayım mı? Alır mıyız? Bence alırız gibi geliyor. Öl lan. Adama bak.